Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde sahte plaka ile bir iplik fabrikasını dolandıran şahıslar JASAT tarafında yapılan titiz çalışma sonucu yakalandı. Olayda üç şüpheli tutuklandı. üç şahsın yakalanması için çalışma başlatıldı.
Edinilen bilgilere göre olay yirmi iki Kasım tarihinde Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesi ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir iplik fabrikası piyasa değeri yaklaşık iki milyon sekiz yüz bin lira değerindeki yirmi yedi ton ağırlığındaki pamuk ipliğinin nakliyesi için nakliyecilerle anlaştı. Nakliyeci görünümündeki iki şahıs fabrikanın sevkiyat birimine altmış üç plakalı bir tır ile gelerek yirmi yedi ton ağırlığındaki ipliği yükleyerek Malatya'ya götürmek için fabrikadan ayrıldı. İki gün sonra malın teslim edilmediğini anlayan iplik fabrikasının yetkilileri durumu jandarmaya bildirerek şikayetçi oldu. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı JASAT dedektifleri olayla ilgili yaptığı araştırmada şüphelilerin firmaya başkasına ait sahte plaka bilgisi vererek malı fabrikadan çıkardıklarını belirledi. Yapılan incelemelerin ardından jandarma ekipleri aracın yolda sahte plakalarını çıkartarak gerçek plakası olan yetmiş üç A A R yedi yüz doksan bir ile tır dorsesinin otuz bir A A P dokuz yüz otuz dokuz plakaları ile Gaziantep iline giriş yaptığını tespit etti. Tespit edilen gerçek plakalar üzerinden yapılan araştırmada tırın Şanlıurfa ili Suruç ilçesinde kayıtlı olduğu anlaşılması üzerine jandarma ekipleri şüphelilerden S K'ya ait adrese yaptığı operasyonda tırı ve şüpheli şahsı yakaladı. Jandarma ekipleri yaptığı aramalarda şahsın olay günü kullanmış olduğu kıyafetleri de ele geçirdi. Olayı derinleştiren Şanlıurfa Jandarma Komutanlığı'na bağlı JASAT dedektifleri şüphelilerin çalıntı malzemeyi Gaziantep'teki ortakları tarafından kiralanan bir depoya taşıdıkları anlaşıldı. yirmi sekiz Kasım tarihinde Gaziantep'te belirlenen depoya yapılan şok baskında olayın diğer şüphelilerinden M D ve A D isimli şahıslar gözaltına alındı.